İnce'nin oy oranı dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu der ki Muharrem İnce bizi etkilemiyor. Ama Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı da demişti ki Muharrem İnce'nin seçime giriyor olması önemli. Çünkü Cumhur İttifakı'na yarayacak bu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şimdi tabii Orajı'dan bağımsız olarak söyleyeyim. Başka firmaların da yaptığı araştırmalar var.
Tabii.
Mesela Gezici yaptığı araştırmada birinci turda bitiriyor iş. Yani %53'e 43-44 bandında bir şey. Kılıçdaroğlu lehine. Birçok araştırmada da benzer bir şey görüyoruz ama iktidara yakın araştırma şirketlerinde de tersi rakamları görüyoruz. Yani ona en yakın şirketlerin yaptığı araştırmalarda da onu görüyoruz. Şöyle bir gerçeklik var, bir kere onu görmemiz gerekiyor. Elimizde somut veri, araştırmaların dışındaki en somut veri ne? 2019 yerel seçim sonuçlarıdır. Yani bu önemli bir veridir. Cumhurbaşkanlığı seçimi açısından son derece önemli bir veri.
Öyle.
Türkiye'de kentleşme oranının çok hızlı büyüdüğünü de düşünürsek, yani bugün Türkiye nüfusunun yaklaşık %70'i büyük kentlerde yaşıyor, büyük şehirlerde yaşıyor. Büyük şehirlerde yaşıyor. Büyük şehirlerdeki temel kriter şuydu. İktidar karşısında Millet İttifakı'nı da aşan ittifak %53-55 bandında oylar aldı. İstanbul'da %54,5 aldı, Ankara'da o civarda aldı, işte Adana, Antalya, Mersin gibi yerlerde. Şimdi bu çok somut bir veri. Yani burada tartışılacak bir şey yok yani. Oransal düzeyde tartışılacak bir şey yok. Bu neyi gösteriyor? Eğer yani 14 Mayıs'ta yapılacak seçimde Kılıçdaroğlu o ittifak güçlerini tıpkı 2019 yerel seçimlerindeki gibi kanalize edebilirse bu seçimin, Cumhurbaşkanlığı seçimi birinci turda biter. Orada kim vardı? Oradaki güçler önemliydi. Yalnızca Millet İttifakı yoktu.
Tabii.
Ya da bugünkü ifadesi altılı masa yoktu. HDP vardı. Önemli bir aktördü. Sol sosyalist çevreler vardı. Önemli bir aktördü. MHP'den kopmuş ama İYİ Parti'ye de gitmemiş bir takım milliyetçi çevreler vardı. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun en önemli şeyi bu. Emek ve Özgürlük İttifakı Türkiye'deki belirleyici ittifaka dönüşmüş durumda. Bu göreceğiz, yaşayarak göreceğiz. Milletvekili seçiminde de parlamentoya da yansıyacak. Yani Yeşil Sol Parti, yani dünkü HDP, bugünkü Yeşil Sol Parti parlamentodaki belirleyici şey olacak, güç olacak. Şimdi eğer Kılıçdaroğlu bu güçleri daha iyi şey yapabilirse, mobilize edebilirse ben Muharrem İnce'ye rağmen işin birinci turda biteceği kanaatindeyim. Muharrem İnce de demin sizin söylediğiniz önemli. Yani sonuçta bütün dünyada manipülasyon var ya, Amerikan seçimlerine Putin'in müdahalesi var. Yani sonuçta bu tartışılıyor. WikiLeaks belgelerine dönüp baktığında nelerin döndüğünü görüyorsun. Yani öyle tabii Trump yargılanıyor.
Trump yargılanıyor bununla ilgili.
Doğru. Trump çok doğru.
Daha somut bir örnek olabilir mi?
Doğru. Daha somut bir örnek. Doğru söylüyorsunuz. Yani bütün dünyada bu tür manipülasyonlar var. Çünkü iktidar güçleri bugün her alanı manipülasyon için kullanıyorlar. Sonuçta hepimizi bir biçimde yanlış yönlendiriyor. Bizim gibi demokrasinin daha az geliştiği, hukukun daha az işlediği yerlerde bu daha hızlı olabiliyor. Bu anlamıyla da Muharrem İnce kamuoyu tarafından da epeyce şişirildi. Ama siyaset şöyle bir noktaya doğru evrildi. Bakın biz Çok uzunca bir süre masanın adayı kim olacağı tartıştık. Ne zamana kadar? Neredeyse Mart'a kadar onu tartıştık. Yani ve anketler şöyle yürüyordu. Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş. Oysa mesela şöyle olabilirdi. Ekrem İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu diye yapılabilirdi anketler. Böyle olsaydı tartışma o ölçüde derinleşmezdi. Bu tartışma Millet İttifakı'nda bile kırılmalara neden oldu. Yani işte sonuçta gitmeler gelmeler oldu. Siz bazen buraya yüklendiğinizde ona göre bir de bir eğilim yaratırsınız. Zafer Partisi'ni hatırlayın. Zafer Partisi fazla değil ki, 6-7 ay önce kamuoyu yoklamalarında 7, 8, 9'a ulaştığı şeyler vardı.
Tabii.
Oy oranları vardı. Şimdi siz bazen bu rüzgar, bu tür rüzgarlar olabilir, geçici rüzgarlardır. Niye olur? Çünkü temel prensip şudur. Siyaset asla boşluk tanımaz. Sizin boş bıraktığınız yer bir biçimde dolar. Başka bir biçimde dolar. Muharrem İnce de Millet Masası'ndaki 2 Mart krizinden bir biçimde yararlandı. Kamuoyu da bunu bir biçimde pompaladı.
Bilmeyenler için hatırlatalım. Meral Akşener'in masadan kalktığı krizden bahsediyoruz.
Kalktı tabii. Yani 3 gün süren o Türkiye gündemi açısından da önemli bir gündem olan şey.
Hı hı.
Şimdi ben yani 27-28 gün hani şeyi söylemek istemiyorum. O klasik lafı tekrar etmek istemiyorum. 24 saat önemlidir. Tabii Türkiye gibi siyasetin de istikrarsız olduğu ülkelerde 24 saat önemli. İstikrar olsa 24 saat önemli değildir. Yani bu kadar hızlı değişmez siyaset. Yani temel prensipler itibariyle 27-28 günde eğer Millet İttifakı o anlamıyla da Kılıçdaroğlu demek istiyorum. Kılıçdaroğlu süreci doğru yönetirse, şu anda siyaseten bence doğru yönetiyor. Doğru yönetirse ve kendi söylemlerini daha öne çıkarabilirse, yani bunların bir kısmı popülizm kokabilir. 100.000 öğretmene atama yapmak gibi, köy okullarını yeniden açmak gibi, yurt dışına çıkan paraların geriye getirilmesi için komisyon kurmak gibi somut verilerle ve demokratikleşme meselesinde daha cesur hamleler yapabilirse ben Muharrem İnce'nin seçimin kaderini belirleme şansını sıfır görüyorum. Yani Muharrem İnce şu anda gösterilen oylar göreceğiz, yaşayarak göreceğiz. Çok daha aşağılara düşecek. Çünkü bu seçimin ikinci tura kalmasının bir tek kriteri var. Matematik onu gösteriyor, siyaset matematiği. Muharrem İnce'nin ve Sinan Oğan'ın 6-7 bandında oy alması gerekiyor. Yani 6-7 bandında oy aldığında seçim ikinci tura kalabilir. Yani burun farkıyla kalabilir. Yine Brezilya'ya atıfta bulunayım. Lula birinci turu 47,5'la geçti. 47,5 aldı birinci turda. İki tane de sol parti vardı. Sosyal Demokrat Parti vardı, ona rakip. Yani onların aldığı oylar da 1,5-2 bandındaydı. 2,5 bandındaydı birisi sanıyor. Birisi 4'tü. Birisi de 2,5'tu. Bolsonaro %42,5 almıştı. Şimdi burada Muharrem İnce ve Sinan Oğan %6-7 bandında oy alırsa ikinci tura kalır ama süreç doğru yönetilirse Ben bugün Muharrem İnce diyenlerin de Kılıçdaroğlu'na döneceğini düşünüyorum. Niye? Çünkü şöyle bir çok net bir ayrım ortaya çıktı. Yani bu seçim aslında bir referandum. Cumhurbaşkanlığını kastederek söylüyorum. İki şey var ya. Otoritenin güçlenmesini isteyenler otokrasi mi, demokrasi mi diye tercih yapacaklar. Yani bu tercihte değişim isteyenler, Muharrem İnce'ye oy verenler de değişim iddiasındaki seçmen. Sinan Oğan'a da oy verenler değişim iddiasındaki seçmen. Sinan Oğan bir kısım MHP seçmeninden oy alacaktır. Ama esas itibariyle Sinan Oğan'ın çıkışı da Cumhur İttifakı'nın devamından yana bir tavır değil. Bu nedenle Kılıçdaroğlu'nun inandırıcılığının ve sahiciliğinin artması Muharrem İnce'ye yönelmiş seçmeni yeniden Kılıçdaroğlu'yla buluşturur ve bu seçim bence birinci turda sona erer. Zaten birinci turda sona ermezse yani işte biraz önce Teyit Org'u dinledik. O yüzden de şey sorusunu sordum. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın da bir doğru yanlış şeyi var. Yani iş o kadar güvensiz bir ortama doğru dönüşmüş ki bu yalnızca bir siyasi yorum değil.
Biz Haziran-Kasım arası da gördük benzer olayları.
Yani aynen.
Ankara Garı patlaması, Suruç olayı.
Şimdi Selçuk Özdağ bu hafta, yani insanları korkutmak gerekmiyor ama Selçuk Özdağ bu hafta bir açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu'na suikast olabilir dedi. Daha önce konuşuluyor muydu?
Evet, bilgiler geliyordu, evet.
Konuşuluyordu. Şimdi yani güvensizliğin, can ve mal güvenliğinin çok sıkıntıda olduğu bir dönemde, yani o yüzden de ben o çağrıları hep yaptım. Muharrem İnce Kılıçdaroğlu lehine bugün de çekilmelidir. Eğer değişim istiyorsa, eğer Türkiye'de yeni bir siyasal iktidar, yeni bir siyasal iklim düzeltiyorum, yeni bir siyasal iklim isteniyorsa ki Türkiye'yi normalleştirecek yeni bir siyasal iklimdir. Muharrem İnce'nin Kılıçdaroğlu lehine seçimden çekilmesi bütün tartışmaları ortadan kaldırır.
Peki Sayın Geçer, size